Efendim selamünaleyküm. Bağcılar Müftülüğümüzün sizler için açmış bulunduğu tebessümle tefekkürü meczetme niyetine matuf, tebessümle tefekkürü buluşturmaya azmı, cezmü kast eylediğimiz Dinle Tebessüm Eyle programına, yani tebessüm dükkanımıza, yani helal mizaha, yani izahı mümkün mizaha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli dostlar, hoş geldiniz. İnşallah boş gitmeyeceksiniz. Evet. Bize hoş gelenler bizden boş gitmezler. Evelallah, evelallah. Merhaba canlar. Merhaba, merhaba bizi izleyen, dinleyen, anlayan güzel insanlar. Anneler, babalar, hısımlar, akrabalar, boşa gitmez çabalar. Hepinize merhabalar, merhabalar. Efendim, cumanız kutlu olsun. Haneniz mutlu olsun. Aşınız, ekmeğiniz tatlı olsun. Ve ekmeğiniz etli olsun. Efendim, ekmeğin etli olması herhalde sizlerde hayli çağrışım yapmıştır. Binaenaleyh et ve ekmek deyince sizin aklınıza ne gelir bilmiyorum ama benim aklıma Konya geliyor. Konya. Gez dünyayı, gör Konya'yı. Evet. Öyle demişler. Diyenler çok hakikaten isabet buyurmuşlar sevgili dostlar. Konya gerçekten güzel şehir. İstanbul'dan, payitahtı İstanbul'dan efendim Selçuklu başkenti Konya'yı ne yapalım? Selamlayalım tabii. Selamlayalım efendim. Selam olsun. Selam olsun Konya'ya. Selam olsun Konya'ya. Konya'nın erenlerine, yarenlerine ve selam olsun Konya'ya, Konya'da Mevlana'ya. Sevgili dostlar. Tabii Konya'yı selamlarken Aynı zamanda programımıza iştirak eden, izleyerek, dinleyerek iştirak eden Edirne'den Kars'a, Van'dan Mersin'e, bütün Türkiye'yi, hatta dünyayı selamlıyoruz sevgili dostlar. Diyoruz ya hani hizmette sınır ve sinir olmaz, olmamalı. Hizmette sınır ve sinir olmayınca sevgili dostlar hakikaten mesajınız da sınır aşıyor. Evet, mesajınız da sınırlar aşıyor. Yani hakikaten dostlarımız sağ olsunlar, var olsunlar. Çok iyi dönüşlerde bulunuyorlar. Kalemlerine, kelamlarına sağlık. Sağ olsunlar, var olsunlar, bahtiyar olsunlar. Bir de ihtiyar olsunlar. İhtiyar olsunlar. Şimdi geçenlerde bir arkadaşa sağ ol, var ol, bahtiyar ol, bir de ihtiyar ol dedim. Ya dedi bana niye beddua ediyorsun? Yahu dedim mübarek, beddua değil sana dua ediyorum. Yani ihtiyar olmak için ömrünün uzun olması icap eder. Dolayısıyla ben esasen demiş oluyorum ki mecazen, tabi burada mecaz bilgisine sahip olmak lazım. İcaz ve mecaz çok önemlidir sevgili dostlar. İcaz ve mecaz çok önemlidir. <laughs> Efendim, mecazen diyorum ki ihtiyar, yani Allah seni ihtiyarlatsın. Yani ihtiyar oluncaya kadar yaşa. Efendim, toruna, torbaya karış. Yani efendim nice günler göresin. Yani bu meyanda bir dua değerli dostlar. Var olun, sağ olun, var olun, bahtiyar olun, ihtiyar olun, yar olun, yar olun, yaren olun. Sevgili dostlar, bugün inşallah vefatının Şeb-i Aruz'unun sene-i devriyesi münasebetiyle Mevlana'yı efendim anmanın ötesine geçerek anlamaya çalışacağız. Mevlana'yı anlamaya çalışacağız. 10-15 dakikada elbette, elbette Mevlana'yı tüm yönleriyle anlamak mümkün değil sevgili dostlar. Hani Mevlana'yı anlamak 10-15 dakikalık yani bir zamanı bırakın, bir ömür ister, bir ömür. Evet, Mevlana'yı anlamak, anlamak bir ömür ister. Biz bu programımızda ne yapacağız? Şunu yapacağız, şunu yapacağız sevgili dostlar. Mevlana'mızdan nükteler aktaracağız. Hani şöyle programa uygun bir jargonla ifade edecek olursak, İnsana, dünyaya, hayata ve eşyaya dair Mevlana'dan nüktelerle noktalar burada. Evet, Mevlana'dan nüktelerle noktalar burada. Mevlana Celaleddin Rumi merhumu vefatının sene-i devriyesinde rahmetle, hasretle ve minnetle anıyoruz değerli dostlar. Andığımız gibi de inşallah anlarız. Aslında Mevlana bizim dünyaya açılan barış elçimiz. Mevlana'yı anladığımız gün dünyamız bir sevgi ve barış gezegeni olacaktır. Şimdi Mevlana ne yapmış sevgili dostlar? Şiir yazmış, hikayeler anlatmış, güzel sözler söylemiş, efendim birçok şey yapmış. Şimdi onun belki bütün sözlerini özetleyen şu sözle başlamak lazım programımıza. Çok güzel. 7 öğüt efendim. Mevlana'dan 7 öğüt, 7 pırlanta. Hakikaten hiç unutulmaması gereken bir söz. Bir hayat felsefesi, bir hayat felsefesi. İşte Dinle Tebessüm Eyle programımızdan kulaklara küpe olarak geliyor efendim. Kulaklara küpe olarak geliyor. Ne diyor Mevlana'mız? Sevgi ve merhamette gökteki güneş gibi ol. Sevgi ve merhamette gökteki güneş gibi ol. Cömertlik ve iyilikte akarsu gibi ol. Evet. Cömertlik ve iyilikte akarsu gibi ol. Aziz izleyenler, değerli dinleyenler, sudan bahsetmişken şu cümleyi de kurmadan edemeyeceğim. Şöyle bir çağrıda bulunalım. Esaslı bir çağrı programımızdan. Ey dinle, tebessüm eyle, izle, tefekkür eyle programının aziz müdavimleri. Sevgili dostlar, şayet bastığınız, yani içtiğiniz su kadar aziz olmak istiyorsanız, içtiğiniz su kadar aziz olmak istiyorsanız, bastığınız toprak kadar mütevazi olunuz. Evet, içtiğiniz su kadar aziz olmak istiyorsanız, bastığınız toprak kadar mütevazi olunuz. Dedikten sonra devam ediyoruz. Efendim, ayıpları örtmede, ayıpları kaybetmede gece gibi ol diyor Mevlana.
Hiddet ve asabiyette ölü gibi ol. Evet, hiddet ve asabiyette ölü gibi ol. Eskilerle bizim önemli bir farkımız var sevgili dostlar, değerli izleyenler. Onlar öldükten sonra da yaşamayı bilen insanlar. Kalplerde, dillerde, kitaplarda, eserleriyle, sözleriyle, fikirleriyle. Modern zaman bizi evirdi, çevirdi, devirdi, yaşayan ölü haline getirdi. Evet. Onlar öldükten sonra da yaşıyorlardı. Yaşıyorlar hala. Biz maalesef, maalesef adeta diyelim de hukuki bir sonuçta olmasın, yaşayan ölüler gibiyiz. Yaşayan ölüler gibiyiz. Efendim, başka ne diyor Mevlana Celaleddin Rumi? Tevazu konusunda alçak gönüllülükte, yani bastığın toprak gibi ol. Efendim, iyilikte, merhamette deniz gibi ol. Ve işte şu cümle, muhteşem cümle, muhteşem final, muhteşem final efendim. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Şimdi bunun üzerinde duralım ve şöyle bir cümle kuralım. Azizim, şöyle koltuğumuza yaslanalım, arkaya yaslanalım ve şöyle bir cümle kuralım. Efendim, bu cümleyi derinlemesine tefekkür ettikten sonra insan şunu demeden kendini alamıyor doğrusu. Dünyamızda ne kadar problem varsa azizim, mirim, ne kadar problem varsa o kadar da çözüm var dememi beklemiyorsunuz elbette. Var elbette ama öyle demeyeceğim, öyle demeyeceğim. Ne kadar problem varsa hepsinin temelinde olduğu gibi görünmeyen, göründüğü gibi olmayan insanlık vardır efendim. Evet. Mesela örnek istiyorsunuz, mesela diyorsunuz. Yani mesela bugün insan hakları havarisi kesilen toplumlar var değil mi? Yani efendim insan hakları, insan hakları, insan hakları diyerek insanların, insanlığın efendim hakikaten insanlığı meşgul eden, hani insan hakları güzel bir şey de yerine getirilmediği zaman maalesef bir meşguliyet oluyor. Boşuna bir meşguliyet oluyor. Bunu diyenler, insan haklarından dem vuranlar, bakıyoruz ki insan haklarına gem vuranlardan başkası değil efendim. İşte yani bu nedir? Olduğu gibi görünmemek, göründüğü gibi olmamaktır. Evet, Mevlana'dan nüktelerle sürdürüyoruz programımızı sevgili dostlar. Mevlana'mızdan efendim nüktelerle noktalara tekrar hoş geldiniz. Şimdi Mevlana ile bir papazın diyaloğu efendim. Mevlana sakalı ağarmış bir papaza sorar. Sen mi yaşlısın, sakalın mı yaşlı? Papaz şöyle hesap eder. Sakalım 20 yaşında çıktığına göre ben sakalımdan daha yaşlıyım. Evet der, ben sakalımdan daha yaşlıyım. Mevlana bunun üzerine şöyle der. Aziz izleyenler, değerli dinleyenler. Yazıklar olsun sana, yazıklar olsun sana. Yahu niçin bana yazıklar olsun ki der papaz. Bunun üzerine Mevlana taşı gediğine şöyle koyar. Yahu senden 20 yaş küçük olan sakalın ağarmış da sen hala karanlıklar içindesin. Evet. Senden 20 yaş küçük olan efendim sakalın ağarmış da sen hala karanlıklar içindesin. Nasıl iyi demiş değil mi sevgili dostlar? Efendim bir gün Mevlana talebeleriyle yolda yürürken böyle köpeklerin sarmaş dolaş uyuduklarını görmüşler ve demişler ki hocam ne var insanlarda böyle hani birbiriyle atışmadan, itişmeden, çatışmadan, kapışmadan, didişmeden kardeşçe yaşasalar deyince Mevlana bunun üzerine şöyle demiş. Onların kardeşliğini önlerine bir kemik at da gör bakalım. Ne kadar kardeşler. Evet. İşte bunun üzerine sevgili dostlar şu cümleyi kurmadan geçemeyeceğim. Menfaat caddesinde kurulan dostluklar efendim çile yokuşunda sona ermeye mahkumdur. Mevlana'dan bir başka nüktede saltanat farkı. Hani sultan diyoruz ya, gönül sultanları, onlarla efendim mülkün sultanları arasında ne gibi bir fark var acaba? Selçuklu Sultanı sormuş Mevlana'ya, seninle benim saltanatım arasında ne fark var? Şu farka bakın sevgili dostlar, değerli izleyenler, kıymetli dinleyenler, şu farka bakın. Bu fark kapanabilir bir fark mı sizce? Senin saltanatın gözlerin açık olduğu müddetçe devam eder. Gözlerin kapanınca biter. Benim saltanatım ise gözlerim kapanınca başlar.
Evet, vay dediğinizi duyar gibiyim sevgili dostlar. Efendim, senin saltanatın gözlerin açık olduğu müddetçe devam eder. Benim saltanatım ise gözlerim kapanınca başlar. Evet, saltanat, efendim, servet, saltanat, konfor ve buna benzer şeyleri biraz da efendim farklı alemlere havale etmek ne kadar yerinde değil mi sevgili dostlar? Her şey dünyada değil efendim. Daha doğrusu dünya fani, dünyanın her şeyi fani. Öyleyse baki alemde ebediyen huzura ve mutluluğa ereceğimiz işler yapmalı, sözler söylemeliyiz. Yine efendim Mevlana'dan bir nükte daha efendim aktaralım. Mevlana ile alakalı daha doğrusu bir Mevlevi ile bir Nakşi karşılaşmışlar, bir araya gelmişler. Zikir konusunda birbirleriyle hayırda yarışıyorlar. Birbirleriyle yarışıyorlar. Şimdi Mevlevi demiş ki, üstadım demiş, azizim, mirim, biz var ya biz hiç durmayız. Allah Allah der durmaz döneriz. Bunun üzerine Nakşi şöyle demiş, taşı gediğine şöyle koymuş. Ya siz Allah der döner misiniz azizim? Biz bir kere Allah dedik mi bir daha asla dönmeyiz. Evet, Allah deyip dönmek de, Allah deyip dönmemek de ikisi de başımız üstünde sevgili dostlar. Bunlar kendi aralarında cilve taşıyan konular, cilveli konular, hakikaten sırlı konular. Efendim, hakikaten birçok açıdan, birçok boyuttan değerlendirilmesi gereken konular. Artık siz nasıl yaparsınız bilmiyorum. Allah deyin de efendim ne yaparsanız yapın. Önemli olan o. Hani ellerime uzanan dudakları tepeyim, Allah diyen gel senin ayaklarından öpeyim diyor ya şair. İşte öyle demek lazım. Belki de bu meseleyi en güzel şekilde bu şekilde noktalı virgül koyarak kapatmış oluruz. Ve son bir nükte sevgili dostlar, Mevlana'mızdan son bir nükte efendim. Daha doğrusu Mevlana'mızla alakalı güzel şehir Konya'dan, Mevlana'mızı bağrından misafir eden Konya'dan güzel bir nükte. Efendim padişah devlet erkanıyla Konya'yı ziyarete gitmiş. Ama bir fırtına, bir fırtına ki sormayın. Tabi şimdiki gibi her taraf böyle asfaltla, betonla kaplı değil. Yerde ne kadar toz, toprak, çakıl varsa efendim Konya'yı gezmekte olanların yüzlerine alıp alıp vuruyor, alıp alıp vuruyor rüzgar. Bunun üzerine padişah sormuş vezirine, demiş ki bu ne haldir böyle? Yani bunu nasıl yorumlamak lazım?
Vezir hakikaten çok hikmetli bir zatmış sevgili dostlar. Zaten hikmetli zat olmasa vezir olur mu? Efendim demiş ki sultanım, bunun izahı şudur. Hani burası Konya, burası diyarı Mevlana'dır. Dolayısıyla buranın taşı toprağı Mevlevi'dir. Onun için yüzünüze gelen taşın toprağın hikmeti de budur. Rüzgarla efendim Allah deyip deyip dönen taşın toprağın yüzünüze vurmasıdır bu demiş. Sevgili dostlar, programımızı kapatırken yıllar önce Mevlana ile ilgili bir şiir kaleme almıştım. Onun bir dörtlüğünü okuyalım ki hani dörtlük okuyarak kapatalım ki programımız dört dörtlük olsun. Gel diyerek kucak açan, gelenlerle kucaklaşan, muhabbette ocaklaşan Mevlana'mız var bizim. Sevgili dostlar, bir programın daha sonuna geldik. Esen kalın, şen kalın, hoşça ve dostça kalın, bizimle kalın, Allah'a emanet olun.